Şu burmalara bir baksana Alize.
Börülceciğim onlar pek benlik değil sanki.
Tamam. Kaburga?
Kaburga mı?
Tamam anladık. Senin öyle gelenekçi bir ziynet zevkin yokmuş. O zaman sen kendin seç.
Evet.
Tamam. Şuna bir bakabilir miyim?
Şu mu?
Hı hı.
Tabii. Buyurun.
Annemde de vardı bunun çok benzeri.
Evet.
Ben bunu çok sevdim. Size de uygunsa bunu almak istiyorum.
Hayır olmaz öyle şey.
Neden?
Olmaz çünkü öyle tek başına olmaz.
Ha.
Beyefendi ya bunun böyle kolyesi, küpesi yok mu seti?
Var, hemen getiriyorum.
Hah.